Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin paylaşımını yapmak istiyorum inşallah. Böyle çok güzel, çok şık duran bir model. Çeyizlere, çeyiz sandıklarına çok yakışacak bir model ama siz önce kendinize yapın böyle bir modeli bence. Yani çeyiz sandıklarını bekleyene kadar siz böyle bir modeli yapın ve takın. Çok güzel bir model gerçekten. Şimdi bu modelin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup zile tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada üç tane rengimizi kullanarak yapacağız. Yeşil, mavi ve sarı tonlarıyla yapacağım ben. Şöyle onları bu şekilde hazırladım. Bunların numaralarını da buradan vereyim. Bu yedi yüz yirmi sekiz numara yeşilim. Mavimin numarası üç bin kırk dörtmüş. Mavim üç bin kırk dört. Sarım da yedi yüz on yediymiş numarası. Şimdi şuradan modelimiz biraz yan olduğu için, şöyle yan geldiği için buradan aralık bırakıyoruz ya, bu aralıkları biraz fazla bırakacağız. Bu benim model tülbentim olduğu için ben hemen buradan başlamak istiyorum ama böyle modellerde şöyle biraz aralı aralı bırakırsanız eğer şu boşlukları <clears throat> direkt şuradaki model daha çok ön plana çıkar. Onun için şöyle buradan mesela ben on tane zürafa oldu burası benim. Şimdi buraya geldikten sonra hemen şu modelin yapımına geçmek istiyorum. Buradan arkadaşlar dört tane şöyle zürafamızı yaparak başlıyoruz. dört yaptığım zürafama geri dönüyorum. Yazmaları dolu dolu gösterecek bir model bu model. Ben bu tarz modelleri çok seviyorum. Onun için diyorum size de, yani siz de kendinize de böyle güzel dolu dolu gösteren yazmaları yapın. Evet, burada şimdi bir olana kadar geliyoruz. Bakın şöyle bir olana kadar geldim. Şimdi bu biri geri dönüyorum arkadaşlar. Şuraya. Bu şekilde geri döndüm. Bir sayıma. Şimdi burada hemen bu gözlememin içerisine girip yandaki yaprağımı yapmaya başlayacağım. Şimdi buralarda çok fazla e, durmak istemiyorum. Buraları çünkü biliyorsunuzdur bu yaprakların yapımını. iki ile başlıyorum arkadaşlar burada. Bakın iki ile başladım. beşe kadar artıracağım. Şöyle göstereyim. iki ile başladım. Burayı sağlı sollu artırmalarını yaparak şu kısmımı yapıyorum. beşe kadar artıracağım arkadaşlar. Daha sonra size tekrar göstereyim.
Evet, beşe kadar artırdım arkadaşlar. Bakın şimdi burada ip eklemesini yapacağım. Ara ara videolarda ben bunu gösteriyorum. Bu defa burada gösterelim. Şu ipimizi şu tarafa koyuyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Belli olmaması için, ipimizin belli olmaması için, ekleme yerimizin belli olmaması için nasıl yapıyoruz? Şimdi burada şuradaki kalan ipimizi bu tarafa alıyoruz arkadaşlar. Şuraya ama ben şu kenarlarda kirpik bırakacağım için önce kirpiğimi yapayım. Buradan buraya bir tane küçük şöyle bir kirpik yapıyoruz. Evet, bakın. Şimdi şu ipimi bu tarafa atlatıyorum ve buradan devam ediyorum dibinden. O ipim arada kalacak. Bu şekilde. İkinciye de geldim. İkinciye geldikten sonra buradaki ipimi dibinden keseceğim. Ve bu geride kalan ipimi bunun üzerine atıyorum. Şöyle. Ve buradan tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle. Şimdi bu ipimi de dibinden kesebilirim. Bakın önünden, ön yüzünden ya da arka yüzünden ipimin ekle, ekleme yeri belli değildir. Şimdi buradan tekrar ipimizi atlatarak kenar kirpiklerini bırakarak sayımız bir olana kadar burayı eksiltiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kenarlarımıza kirpiklerimizi bırakalım. Sayımız bir olana kadar burayı eksiltiyoruz. Evet, ben yaprağımı tamamladım. Bakın en sona geldiğimde burada ipimi kestim. Şimdi yan taraftaki dallarımıza geçeceğiz. Yaprağımızı şuradan tutup şöyle kenara doğru çekiyorum ben. Buradaki gözlememin içerisine şuraya hemen iki ile başlıyorum arkadaşlar. Bu gözlememin içerisine minik minik iki tane yapıp üç sıra ilerliyorum. Burada artırma eksilt, eksiltme işlemi yapmadan e, buradaki iki sayımızı sabit tutarak üç sıra ilerliyoruz. Bunun için de bir gözlemeye batıyorum. Aynı gözlemenin içerisine tekrar batıyorum. Sayımızın değişmemesi için. Evet, şöyle üçüncüye geldim. Bakın. Üç tane gözleme yaptıktan sonra şu kenardakine geliyorum. Kenardaki gözlememize. Şimdi bu gözlememin içerisine tekrar iki tane ile başlıyorum. Buraya.
Şimdi bu iki tanemi ilerleyeceğim arkadaşlar. Buradaki gibi üç sıra ilerleyeceğim. Bu birinci sıramdı. Bu ikinci sıram. Bu da üçüncü sıramız. üç sıra ilerledikten sonra bakın şöyle. üç sıra ilerledikten sonra şuradaki dip kısmımıza iniyoruz. Orada bir yerimiz vardı. Biliyorsunuz ikiye ayırmıştık orayı. Şuradaki yandaki gözlememe geliyorum hemen. Buradaki gözlemenin içerisinden iki tane ile başlıyorum arkadaşlar. Aynı şeyi burada da yapacağım. üç sıra ilerliyorum. Evet, bu üçüncü sıra. Burada aslında çok önemli olan şey bu dalların ayrım noktası arkadaşlar bu modelde. Yani diğer yerlerden belki bir tık daha önemli olan şey bu dalların ayrılma noktası. Buralar yani bakın böyle. Şuradan göstereyim. Şimdi burada şuraya geliyorum. Eğer ipiniz daha fazlaysa devam edersiniz. Benim ipim az kaldığı için burada ipimi değiştireceğim. Bir de şurada dip kısma geliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Buraya geliyorum. Buradan şimdi tekrar iki ile başlıyorum arkadaşlar burada. Şöyle iki ile başlıyorum. Bakın şimdi şurayı yapıyoruz arkadaşlar. iki ile başlıyoruz buraya. Buraya üç sıra yapmıştık. Burayı biraz daha uzun yapacağız. dört sıra yapacağım. Daha sonra burada yaptığım işlemin aynısını burada yapacağım. iki ile bir gözlemenin içerisinde iki ile başlayıp üç sıra gideceğim. iki ile başlayıp üç sıra gideceğim. Buraları tamamladıktan sonra ben size tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben yeşil kısımlarımı tamamladım. Bakın bu şekilde geldi. Şimdi açık mavi tonumuzla hemen buradan şu dallarımızdan bir tanesinden başlıyoruz. Şöyle birazcık ipimi, biraz ip bırakıyorum ben. Buradaki ikinci gözlememe batıyorum. İpimizi buradan sabitleyelim. Şimdi şu yandaki birinci gözlemeye geri geliyoruz arkadaşlar.
Şöyle biraz bol bıraktım. Birinci gözlemeye geri geldik. Şimdi burada bakın şuradaki gözlememizin içerisine giriyoruz. Bu maviler iki katlı oldu ya burada. Üzerindeki e, modelin daha düzgün durabilmesi için burayı iki katlı yapıyoruz. Sık iğne ile içine geçiş yapıyorum. Hemen buradan iki tane gözleme ile minik minik olacak. İki tane gözleme ile başlıyorum arkadaşlar. Burayı şimdi ben beşe kadar artıracağım arkadaşlar. iki ile başlayacağım. Şöyle ip atlatarak sadece sağda ve solda artırma yaparak gidiyorum. Orta artırması yok. Şöyle sağlı sollu artırmalarımızı yaparak gidelim. Bu şekilde üç, beşe kadar artıracağım arkadaşlar ben burayı. beşe kadar artırdıktan sonra bu dalıma, şuradaki dalıma, buna ve buna da gene aynı şeyleri yapacağım. beşe kadar artıracağım burada da. iki ile başlayıp beşe kadar artıracağım. Evet arkadaşlar bakın böyle tamamladım. Aynen bunun gibi buradaki şurada görünen dallarımızın uçlarına da aynısını yapıyorum. Evet arkadaşlar ben tamamladım yapraklarımı. Şimdi burada hemen şuradan başlayalım. Sarıyla, sarı ipimle buraya ipimi önce en uç noktasına sabitliyorum. Bakın burada şimdi beş tane gözlememiz var ya. Burada en baştakine, ortadakine ve en sondakine şöyle küçücük sinek kanatları yapacağız. Bu en baştakine bakın şöyle minicik sinek kanadı yapıyorum. Aynı gözlemenin içerisine batıyorum. Yandakine değil, aynı gözlemenin içerisine battım. Böyle bu şekilde. Şimdi yan tarafa sık iğne ile geçiyorum. Şu yandakine. Bir tane sık iğne battım. Şimdi üçüncüye geldim. Ona da sık iğne ile geçtim. Sık iğne ile geçtikten sonra buraya da gene küçücük bir sinek kanadı yapacağım. Gene aynı noktaya dönüyorum. Bakın böyle. Sonra yandakine de gene sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bu en sondakine de bir tane gene sinek kanadı yapıyorum. Şöyle minicik.
Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle yan yana yaklaştırıyorum yanındaki yaprağı. Şu en baştaki yaprağıma geliyorum ve buraya şöyle iyice dip dibe olması gerekiyor. Burada boşluk kalmayacak. Sık iğnemi yaptıktan sonra, sık iğneyle geçiş yaptıktan sonra buraya da yine sinek kanadını yapıyoruz. Ve az önce yaptığım işlemleri diğer yapraklara yaparak devam edip gidiyorum bitene kadar. Diğerlerine de aynı şekilde geçiş yapacağım. Bitene kadar devam edeceğim. Bittikten sonra size tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın modelim bitti. Bunlar tabii burada çok dip dibe oldu. Benim yerim çok azdı burada. Onun için böyle oldu. Şimdi ara model olarak da şöyle bir ara model yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir ile başladım. bir üç yaptım. Ve en sondaki kirpiğin içerisine de üç tane gene kirpik hazırladım. Bu şekilde ara model yapabilirsiniz. Bu modeli yapacak olduğunuzda dediğim gibi sağlı sollu geniş bir şekilde boşluk bırakırsanız model kendini daha çok gösterecektir. Ara modellerde de böyle bir model yaparsanız, sıralı bir model yapmazsanız eğer daha güzel olacağını düşünüyorum. Eğer bu modeli yapacak olursanız ve bana Instagram'daki sayfamdan atacak olursanız hikayemde seve seve paylaşırım arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka güzel farklı modellerde görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.